Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün yanımda herkesin gerçekten çok merak ettiği bir mikrofon var. DJI Mic 2'ye gelin hep beraber bakalım. Öncelikle kutu açılışını yapalım. Daha sonra bütün özelliklerine, bütün teknik ve donanımsal özelliklerine beraber bakalım. Evet, hemen şuradan jelatinini açalım arkadaşlar. Şu şekilde bakalım nereden açıyoruz. Ben de ilk defa açacağım. Evet, şuradan hemen çıkartıyoruz. Bakalım ilk bizi ne karşılayacak? Hemen burada garanti belgemiz ve kullanım kılavuzumuz var. Bunu hemen kenara bırakıyorum. Kutumuzun içerisinde başka bir şey yok. Evet, mikrofonumuz burada. Bu çantanın içinde. Gerçekten çantanın çok kaliteli bir hissiyatı var. Ben gerçekten çok beğendim. Gayet kullanışlı ve ergonomik duruyor. Hemen buradan çantamızı açalım. Mikrofon neye benziyor gerçekten çok merak ediyorum. Mikrofonumuzun kutusu bizleri karşılıyor. Buraya bırakıyorum. Bakalım çantadan daha neler çıkacak. Bir sürü şey varmış. Burada bir şarj kablomuz var. Bir ucu tip A, bir ucu tip C. Onu buraya bırakıyorum. Evet, bakalım daha neler çıkacak. Burada 3,5 milimetrelik bir jack kablomuz var. Onu da buraya bırakıyorum. Yani kameralara bununla bağlayacağız. Hemen devam edelim. Başka neler varmış? Burada bir rüzgarlığımız var. Onu da kenara bırakıyorum. İkinci rüzgarlığımız da kutunun içerisinden çıktı. Her iki vericimiz için de rüzgarlık gönderilmiş. Kutumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Kutudan bunlar çıkıyor. İsterseniz gelin kutumuzu açalım. Mikrofonlarımız nasıl, neye benziyor, tasarımları ne kadar iyi hep beraber görelim. Hemen burada bir sticker'ımız var. Şunu şu şekilde açmaya çalışayım ben. Şöyle şu şekilde açalım. Şu şekilde bastıktan sonra arkadaşlar yukarıya kaldırıyorsunuz ve açılıyor. Burada şarjımızı gösteren LED göstergelerimiz var. Tasarımına hemen başlayalım isterseniz. Kutumuz gerçekten bizlere çok kaliteli bir hissiyat sunuyor. İki tane vericimiz, bir tane de alıcımız bulunuyor. Şu şekilde kutuyu açar açmaz hem mikrofonlarımız hem de alıcımız otomatik bir şekilde çalışmaya başlıyor. Şurada zaten LED göstergemiz var alıcımızın üzerinde. O da bizlere her iki vericimizin ve alıcımızın ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor. Dilerseniz hemen tasarımına devam edelim. Burada bir DJI logomuz mevcut. Hemen arkasına bakalım ve burada bir tip C şarj girişimiz mevcut. Buradan çok rahat bir şekilde şarjınızı yapabiliyorsunuz. Hemen alt tarafta 2 adet kaymaz pedimiz mevcut. Gerçekten metalden oluşmuş kaliteli bir kutumuz var ve darbelere, çizilmelere karşı koruyor. Şimdi de dilerseniz mikrofonlarımızın tasarımsal ve teknik özelliklerine bakalım. Aynı zamanda şu anda farklı marka bir mikrofon kullanıyorum. DJI'nin kalitesini hep beraber göreceğiz. Bakalım söyledikleri kadar kaliteli mi? Gürültümüz mevcut. Bakalım ne kadar kesebilecek DJI, hep beraber görelim. Evet, videomuzun kalan kısmına DJI Mic 2 ile devam ediyoruz. Şu anda ses kaydını DJI Mic 2'den alıyorum. İsterseniz hemen kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Gerçekten sizleri de heyecanlandıracak bir parçayı sizlere göstermek istiyorum.
Bir tip C girişi var, bir de Lightning girişi var. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bu iki parçayla hemen mikrofonu telefonunuza bağlayabilir. Telefonunuzdan senkron bir şekilde çok kaliteli sesler alabiliyorsunuz. Hemen mikrofonu şu iki parçayla mikrofonunuza çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. İçerik üreticileri için gerçekten büyük kolaylık olmuş. Özellikle canlı yayınlar için gerçekten bulunmaz bir nimet olmuş diyebilirim. Hemen şu iki parçayı da kenara bırakıyorum. Dilerseniz bir de mikrofonumuzun tasarımsal özelliklerine bakalım. Şurada hemen bir DJI logomuz mevcut. Saydam bir görünümü var. İçindeki mühendisliği çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen sol tarafta bir açma kapama düğmemiz mevcut. Yanında bir tip C kablo girişimiz ve üst tarafta da bir LED panelimiz var. LED göstergemiz var. Burada da mikrofonumuzun bağlı olup olmadığını, kapalı veya açık olup olmadığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hemen sağ tarafta burada bir kayıt tuşumuz bulunuyor. Üst tarafında ise bir tip C şarj girişimiz ve hemen üstünde bir şarj göstergemiz mevcut. Hemen arkasında da arkadaşlar tişörtlerinize veya gömleklerinize çok rahat bir şekilde bağlayabilmeniz için bir mandal bulunuyor. En önemlisi arkadaşlar burada bir mıknatısımız mevcut. Mıknatısla beraber mandalı kullanmadan tişörtünüze, gömleğinize, giydiğiniz herhangi bir şeye çok rahat bir şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Hemen sizlere şuradaki mıknatısımı çıkarmak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar çok rahat bir şekilde yapıştığını söyleyebilirim ama zor açılıyor arkadaşlar. Bu da gerçekten önemli bir özellik. Tasarımsal özelliklerimiz bu şekildeydi. Dilerseniz biraz daha teknik kısmına geçelim. Evet, mikrofonumuz gerçekten içerik üreticileri için biçilmiş bir kaftan. Çok küçük bir kutusu var zaten. Aynı zamanda çantası da minik. Bütün ekipmanları çok rahat bir şekilde bir yerden başka bir yere taşıyabiliyorsunuz. Mikrofonumuzda 32 bit kayan noktalı işlemci teknolojisi mevcut. Gerçekten sizlere çok kaliteli bir ses kaydı sunuyor. Kurguda çok rahat bir şekilde sesle daha rahat oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda mikrofonumuzun üzerinde gürültü engelleme gibi mükemmel bir özellik var. Hatta şu anda o şekilde ses kaydı alıyoruz. Bizler şu anda arkadaşlar ses kaydını aynı zamanda kameramızın üzerine alıyoruz. İkisini aynı anda kullanıyoruz. Ama sizler isterseniz direkt vericilerimizin üzerine sesi kaydedebiliyorsunuz. Bu şekilde çok daha kaliteli ses deneyimi yakalayabiliyorsunuz. Şimdi ben de sizlere bu ses deneyimlerini göstereceğim. Birazdan Enes'le beraber trafiğin yanında sizlere ses deneyimimi göstereceğim. Aynı zamanda gerçekten rüzgarlı bir hava var. Rüzgarda da ses performansı nasıl olacak? Gelin hep beraber bakalım.
Evet, şimdi dışarıdayız arkadaşlar. Gürültüsüz bir ortamdayız. Sadece birkaç arkadaşımız, küçük arkadaşımız burada parkta oyun oynuyorlar. Şu anda DJI Mic 2'nin ses testini yapıyoruz. Üzerinde rüzgarlığı mevcut ve noise cancel'ımız da açık değil mi? Enes, evet, noise cancel'ımız da açık. Gürültüsüz bir ortamda sesimiz bu şekilde geliyor. Birazdan Enes'le beraber E5'in hemen kenarına gideceğiz. Orada trafiğin gürültüsü olacak. Gelin hep beraber E5'e geçelim. Şimdi de E5'in kenarına geldik arkadaşlar. Çok gürültülü bir ortam var. Kendi sesimi gerçekten duymakta zorlanıyorum. Hemen yanında başka bir yol daha var. İki yolun arasında kaldım diyebilirim. Mikrofonumuz nasıl?
Onun testini yapacağız. Şu anda noise cancel yani gürültü engelleme modu da bulunuyor. Yani o da açık. Kameramızın üzerine rüzgarlığımızı da taktık. Ufaktan bir rüzgarımız da var. Hem onun da testini yapmak istedik. İsterseniz gelin hemen bir sonraki teste geçelim. Evet, bir sonraki testimize geldik. Bağlantı testimizi gerçekten ben de merak ediyorum. 250 metreye kadar bağlantıda kalabildiğini söylüyor DJI. Hemen bunu test edeceğiz. Enes kamera arkasında bana ses geliyor mu gelmiyor mu işaretini yapacak. Ben de şu tarafa doğru koşacağım arkadaşlar. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Evet, başlayalım. Sesim geliyor mu? Evet, geliyormuş. Devam edelim. Bayağı da koşuyorum. Evet, mıknatısı da iyi çalışıyormuş. Düşmüyor. Geliyor mu sesim? Evet, hala geliyormuş. Devam edelim. Evet, burada amcamız da çekirdek çitliyor. <laughs> E5'e karşı trafiğin keyfini çıkartıyor. Keşke amcanın yerinde olsaydım. 150 metre, 100 metre oldu galiba. Sesim geliyor mu hala? Hala geliyormuş. Sesim geliyor mu? Geliyormuş ya. Daha nereye kadar gidiyor ya ses? Yoruldum ben. Bayağı yoruldum. Sesim geliyor mu? Abi ben Enes'i göremiyorum. Ben Enes'i göremiyorum. Mikrofon nasıl görüyor ya? Ses geliyor mu? Hala geliyormuş. Evet, kaybolacağım galiba. Enes nerede? Kaybettim. Ses geliyor mu? Evet, gidiyormuş hala. Arkadaşlar 250 metre olmuştur. Yani 300 metre de olabilir. Ben yoruldum. Hava da karardı zaten. Ben en iyisi döneyim. Biraz dinleneyim ama. Evet, geldik. Bir şey diyeceğim. Bozulma oldu mu ses kalitesinde? Evet, olmadı diyor. Ben yoruldum arkadaşlar. Gelin hep beraber stüdyoya geri dönelim. Testimiz bu kadardı.
Evet, ses deneyimimi gördünüz arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. İsterseniz mikrofonun diğer teknik özelliklerine hep beraber devam edelim. Mikrofonumuzun vericilerin üzerinde 8 GB'lık bir depolama alanı mevcut. 8 GB'a kadar çok rahat bir şekilde ses kaydedebiliyorsunuz. Gerçekten çok önemli çekimleriniz olabiliyor. Ayrı bir şekilde ses kaydı her zaman için çok daha güvenilir arkadaşlar. Sizler de benim gibi kötü deneyimler yaşadıysanız gerçekten bu mikrofon tam size göre. Mikrofonumuz nereye kadar bağlantıda kalabiliyor? İsterseniz hemen onu söyleyeyim. Tamı tamına 250 metre arkadaşlar. Ben duyduğumda yok artık dedim ama gerçekten deneyimlerde sizler de gördünüz, 250 metreye kadar çok rahat bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Bağlantı sorunu tabii ki yaşamayacaksınız.
DJI markası sizlere o güvenceyi veriyor zaten. Uzaklık kadar önemli olan şeylerden birisi de mikrofonumuzun bataryası. Çok uzun süreler çekimlerde kalabiliyoruz. Bunlar kablolu aletler değil arkadaşlar. Şarj ettiğinizde sizleri çok uzun süreler götürmesi lazım. Gerçekten bu mikrofon da sizlere bunu sunuyor. Toplamda kutusuyla beraber 18 saate kadar kesintisiz bir şekilde ses kaydedebiliyorsunuz. Zaten 18 saat boyunca kayıtta kalmanız mümkün değil. O yüzden çok rahat bir şekilde bu mikrofon da bütün çekimlerde sizlerin yanında olacak. Mikrofonu kutusundan çıkarttığınızda tam şarjla yine 6 saat boyunca çekimde kalabiliyorsunuz. Kutudan çıkan parçalarla telefonunuza çok rahat bir şekilde bağlayabiliyordunuz. Ama mikrofonumuzu Bluetooth'la beraber DJI'nin çok kullanılan iki cihazına da rahat bir şekilde bağlayabiliyoruz. DJI Osmo Pocket 3'e ve DJI Osmo Action 4'e çok rahat bir şekilde bu cihazı bağlayabiliyorsunuz. Tabii ki telefonunuzdan yardım alarak uygulamasından iki cihaza da çok rahat bir şekilde bağlantıyı kurabiliyorsunuz. Son olarak sizlere bu mikrofon hakkında çok önemli, çok da değerli bir bilgi vermek istiyorum. Benim gerçekten başıma çok geliyor. Eğer ki çekimden sonra kameranızı kapatıp mikrofonunuzu açık bırakıyorsanız sizlere güzel bir haberim var. Bu mikrofonda arkadaşlar kameranızı kapattığınızda mikrofonunuz da otomatik olarak kapanıyor. Tabii ki bunun için sizlere gerekli olan tek şey mikrofonun alıcısıyla kameranızı kabloyla bağlamak olacak. Evet, benim DJI Mic 2 hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sizler bu mikrofon hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben gerçekten mikrofonu çok beğendim. Sizler de bu mikrofonu beğendiyseniz vatanbilgisayar.com ve Vatan Bilgisayar mağazalarından temin edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.